Hyundai Tucson. Tucson. Hyundai Tucson. Yeni Tucson. Bu da muhtemelen hibrit modelidir. Şöyle bir önden göstereyim. Bir bakalım. Oo. Hyundai Tucson'un içi. Harika. Burada Kona modeli. Burada Hyundai'ın Inster modeli var. Elektrikli. Burada M G'nin yeni modeli var. Luxury modeli. Ön konsol böyle. Aslında bütün modellerin konsolları birbirine benziyor. Değil mi? Kocaman bir ekran. İçinde kocaman bir tablet. Böyle bir bagajı var. Ama şu model daha çok hoşuma gitti benim. Sedan modeli. Yani bu gerçekten güzel olmuş. M G yedi. Fiyatı da iki bin sekiz yüz doksan beş. Honda Hornet. Burada da Honda Hornet'in siyah rengi artı kırmızı rengi. Evet, Honda standı böyle. Honda Hornet yedi yüz elli iki bin yirmi beş fiyatı, kampanyalı alım altı yüz bin liraya bu motora, Honda Hornet'e sahip olabiliyorsunuz. <clears throat> Seat, Skoda Kodiaq'ın içi de bu şekilde. Skoda Kodiaq, yeni Kodiaq muhtemelen. Şöyle fiyatına bakalım. Aracın aksesuarla net fiyatı bin sekiz yüz, vergiler sonrası dört dört yüz yirmi yediye çıkıyor. Gezenti kırk beş. Ben memnun oldum. Skoda yeni Elroq. Bu model yeni galiba. Çekelim. iki üç yüz. Skoda yeni Elroq. Bu iyiymiş. Nissan'ın X-Trail modeli. Şöyle kapıları açıkken bir bakalım içine. Oo, çok iyi. Çok iyi konsol. Çok iyi. Of. Full siyah. Ya şu çok uzun değil mi ya? R T dört modeli. Abi bu çok çok uzun ya. Hani otobüs kadar var yani. G M C'nin bir pick-up'ı ama devasa. Açılıyor mu? Bakalım. Kilitli. Ama yani bir otobüs boyutunda var hemen hemen. Model var. Ne diyor? Dayanılmaz olduğumu biliyorum. Lütfen bana dokunmayın, üzerime yaslamayın ve kapılarımı açmayınız. Evet, gerçekten dokunmaya <laughs> kıyamadığımız bir model olmuş. Chevrolet'in bir modeli.